Merhaba arkadaşlar. Bugün hücrelerin gizli yaşamına ve onların meşgul zarlarına dalıyoruz. Hücrelerin hayatta kalmak için malzeme alışverişi yapması gerekir. Bu hücre zarı sayesinde gerçekleşir. Küçük moleküller zardan iki şekilde geçer: pasif ve aktif taşıma. Pasif taşıma enerji gerektirmez. Bunu bir odada yayılan parfüm gibi düşünün. Difüzyon ve osmoz bu kategoriye girer. Difüzyon, mürekkebin suda yayılması gibidir. Moleküller yüksek yoğunluktan düşük yoğunluğa doğru hareket eder. Oksijen ve karbondioksit bunu doğal olarak yapar. Aktif taşıma, enerji harcanarak maddelerin az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru taşınmasıdır. Örneğin glikoz bu yolla taşınır. Büyük moleküller için ise hücreler endositoz ve egzositoz kullanır. Endositoz, hücrenin yemesi veya içmesi gibidir. Büyük parçacıkları içeri alır. Egzositoz ise hücrenin atıklardan kurtulma yöntemidir. İşte hücrelerin hayatta kalma oyununu yönetme şekli bu. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.